Fırfır Veterinere Gidiyor. Yazan ve seslendiren Ceyda Akel. Meow. Fırfır'ı hatırladınız mı? Bu ses onun sesiydi. Sabah mutfakta mis gibi bir tost kokusu vardı. İpek masada sütünü içiyor, Fırfır masanın altında oyuncağıyla oynuyordu. Babası İpek'in yanına gitti ve "İpekçim, bugün Fırfır'ın aşı günüymüş. O yüzden hep birlikte veterinere gideceğiz," dedi.
Aşı mı? Ne aşısı?
Dedi İpek. Bazen hayvanlar da insanlar gibi hastalıklardan korunmak için aşı olur, dedi babası.
Peki Fırfır iğneden korkmaz mı baba?
Dedi İpek. Babası İpek'in saçını okşadı. Yumuşacık bir sesle, belki biraz korkar. Sen de bazen doktora gitmek istemiyordun, hatırlıyor musun?
Evet,
Dedi İpek sessizce. Annenle sana ne demiştik hatırlıyor musun? Dedi babası. İpek düşündü.
Biz hep senin yanındayız demiştiniz.
Babası gülümsedi. İşte o yüzden bugün de Fırfır'ın yanında olacağız. İpek kahvaltısını bitirdikten sonra Fırfır'ın yanına gitti. Fırfır pencerenin önündeki koltukta oturuyordu. Dışarıda uçan sineklere bakıyordu.
Fırfır, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Biz bugün seninle veterinere gideceğiz,
Dedi İpek.
Veteriner meow,
Dedi Fırfır. Veteriner lafını duyar duymaz yerinden fırlayarak koltuğun arkasına kaçtı. İpek bunu beklemiyordu.
Baba, Fırfır veterinere gitmek istemiyor ki,
Diye seslendi İpek. Meow, yani hayır. Babası, evet İpekçim biliyorum. Fırfır biraz korktu. Şimdi biz ona neler yapacağımızı anlatıp onu biraz sevelim. Böylece biraz rahatlar. İpek düşündü, düşündü. Sonra Fırfır'a döndü.
Fırfır, evet korktum biliyorum. Ama orada seni çok seven bir doktor var. Meow. Hiç meow deme Fırfır. Çünkü sen hasta olma diye sana minicik, küçücük, sinek ısırığı gibi bir iğne yapacak. Sonra bitecek. Meow. Evet, sonra da eve döneceğiz. Hep beraber. Geldiğimizde bütün bir gün kırmızı topla oynayabilirsin, tamam mı?
Meow. Evet, hatırlıyor musun? Ben de bir kere doktora gitmek istememiştim. Çok korkmuştum. Sonra annemle babam bana ne olacağını anlattı. Dediler ki korkabilirsin, çok normal ama biz hep senin yanında olacağız. Şimdi sıra bende. Fırfır, korkman çok normal ama merak etme, ben hep senin yanında olacağım.
Meow. Fırfır yavaşça saklandığı yerden çıktı. İpek'in çevresinde dolaştı. Harika bir iş çıkardın İpek, dedi babası taşıma kutusunu getirirken. İçine yumuşacık bir yastık koymuştu. İpek de kırmızı topunu koydu. Fırfır biraz kokladı, biraz düşündü. Sonra kendi kendine kutuya girdi. İpek, babası ve Fırfır veterinere doğru yola çıktılar. Fırfır yol boyunca miyavladı. Meow, meow. İpek her seferinde
Merak etme Fırfır, biz buradayız.
dedi. Nihayet veteriner kliniğine geldiler. Burası tertemizdi. Veteriner hanım İpek ve Fırfır'ı görünce onlara kocaman gülümsedi. Merhaba İpek, merhaba Fırfır. Hadi gelin bakalım,
Fırfır'ı aşıya getirdik.
dedi İpek. Gel bakalım Fırfırcık. Seni şöyle bir tartalım. Oo, bu ne kadar güzel bir kırmızı top böyle. Veteriner Fırfır'ı kucakladı. Fırfır meow dedi.
Merak etme Fırfır, biz buradayız. Çok az kaldı.
Oo, kilon çok iyi Fırfır. İpek seni çok güzel beslemiş. Şimdi de bir ateşini ölçelim.
Meow. Merak etme Fırfır, birazcık daha kaldı.
Ateşi de normal. Evet, şimdi aşı zamanı, dedi veteriner. Aşıyı hazırlarken konuşmaya devam etti. Fırfır çok şanslı. İpek gibi bir arkadaşı var.
Ben de şanslıyım. Ben de bir kere aşı olmuştum. Sonra uykum gelmişti. Uyumuştum. Fırfır da yanımda uyumuştu. Değil mi Fırfır? Çok az kaldı Fırfır. Minicik bir sinek ısırığı. Şimdi üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Bak bitti bile.
Gerçekten bitti, dedi veteriner. Çok cesur bir kedin var İpek. Veteriner Fırfır'ı kutusuna geri koydu.
Eve dönerken Fırfır hiç sesini çıkarmadı. Eve vardıklarında artık çok mutluydu. Neşeyle evin içinde dolaştı. İpek de peşinde. Sonra pencerenin önündeki koltuğa oturdu. İpek de yanına. Bir süre dışarı baktılar. İpek onun sırtını hafifçe okşadı.
Fırfır, bugün büyük bir iş başardık. Çok korktun ama beraberdik değil mi? Ve geçti. Biliyor musun? Ben de bazen korkarken sen hep yanımda oluyorsun.
Fırfır mırıl mırıl bir ses çıkardı. Mırr. Sonra gözlerini kapadı. İpek Fırfır'ı sevmeye devam etti. Sonra onun da gözleri hafifçe kapandı. Birlikte güzel bir öğle uykusu uyudular. Kırmızı top yerde onları bekliyordu. Peki senin evinde beslediğin bir hayvan var mı? Onu hiç veterinere götürdün mü? Belki o da Fırfır gibi korkmuştur. Böyle zamanlarda onun yanında olduğunu ona söyleyebilirsin. Eminim anlayacaktır. Çünkü beraber her şey daha kolay. Şimdilik veda vakti. Görüşürüz.